Saygılar. Ukrayna Odessa'dan sesleniyorum sizlere. Şu anda Ukrayna Odessa şehrinin merkezindeyim. Gorsat, Deripaska Caddesi'nin tam ortasında. Hepinize selamlar, saygılar, sevgiler. Şükürler olsun. Uzun mücadeleler sonunda Ukrayna'ya giriş yaptım. Şu anda Ukrayna'dayım. Odessa şehrinin merkezindeyim. Şu anda şehir merkezi çok problemli değil. Biraz hayat normal devam ediyor. Ama kenar bölgelerinde, şehrin kenar bölgelerinde <clears throat> problemli noktalar var. Şehrin giriş çıkışlarında problemli noktalar var. Şehrin etrafında bombalanan yerler var. Çok şükür şu anda geldim. Ukrayna Odessa şehrindeyim. Gördüğünüz gibi burası Odessa'nın meydanı, merkezi. Bundan sonrası ne yapacağız? Allah gösterecek. Hepsi kendi gayretlerimizle ve dostlarımızın gönülden destekleriyle oldu. O kadar mücadele ettik. Farklı yerlere gittik. Farklı kurumlara gittik. Kimseden bir yardım göremedik. Ama çok şükür gördüğünüz gibi. İnanmak başarmanın yarısıdır. Bunu sakın unutmayın. Eğer bir şeye inanırsanız oluyor. Ve oldu gördüğünüz gibi. Şu anda Ukrayna Odessa şehrinin merkezindeyim. Buradayım. <clears throat> Bundan sonrasını artık günler gösterecek. Ne olur, nasıl olur. İnsanlar tabii moral bulmak için savaş yok diye düşünebilirsiniz burada. Çok rahat gibi görünebilir ama insanlar moral bulmak için bir nebze de olsa çocuklarıyla, aileleriyle böyle parklarda vakit geçiriyorlar. Yapabilecek bir şey yok. Çoğu ailelerin yani kadınların, çocukların eşleri askerde, savaş bölgesinde. Savaş bölgesinde olmayanlar, pardon olanlar izinli geliyorlar. Üstlerinde askeri kıyafetler, eşlerine, çocuklarıyla birlikte geziyorlar, vakit geçiriyorlar. Burada güvenli yerlerde.
Biz de bundan sonrasına bakacağız. Ben birkaç gündür, ben 4-5. Güne giriyor geldim. İnanın buna, uzun zamanın yorgunluğu vardı üzerimde. Birkaç gün dinlendim, uyku uyuyamıyordum çünkü. Buraya geldim. Artık burada olduğum için dedim biraz dinleneyim. Kendimi dinlendirdim. Tekrar mücadeleme başladım. <clears throat> Şu an burada savaş dönemi olduğu için herhangi bir kısıtlama yok. Hangi anlamda? Yani devlet dairelerinin hepsi çalışıyorlar. Hafta içi hafta sonu fark etmiyor. Dönüşümlü olarak memurlar çalışıyor. Tatil yok. Buradaki eksik işlerimi tamamlamaya çalışıyorum. Eksik işlerim derken yani çocuğumla alakalı onları tamamlamaya çalışıyorum. İnşallah az kaldı. Kızıma da ulaşacağım, inanıyorum ona. İnanın buna, savaş başladığı günden beri Türkiye'de gitmediğim konsolosluk kalmadı. Gelebilmek için. Olmadı. Aşağı yukarı görüyorsunuz. <clears throat> 40 gündür, 2 aydır. 40 günden fazla yani 2 aya yakın. Moldova'da kaldım. Orada da gitmediğim kapı kalmadı. Olmadı. Gene Ukrayna'ya resmi olarak girdim. Ama gene kimse yardım etmedi. Yani farklı yollardan farklı başvurular yaptım. Resmi olarak sınır kapısından girdim. Yani pasaportuma da giriş damgası vuruldu. Kaçak girmedim. Çünkü hep söylüyorum, her 10-20 kilometrede bir kontrol noktası var. Burası savaş bölgesi. Kaçak girerseniz başınıza iş gelebilir. Çok şükür kaçak girmedim. Resmi yoldan girdim. Şimdi de Ukrayna'nın Odessa şehrinden size sesleniyorum değerli dostlar. İnşallah bir dahaki videoda kızımla birlikte karşınıza çıkarım. Sizler de o günü, o anı görürsünüz. Hepinize canı gönülden teşekkür ediyorum. En kısa sürede görüşmek üzere. Selamlar, sevgiler, saygılar.